Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir dinleyicimin isteği üzerine aklımdaki kişiyle sonumuz ne olur açılımını yapacağız. Bakalım neler çıkacak. Tabii ki de bilemiyoruz. Ve deste seç yapmayı planlamıyorum. Bir tane desteden bakacağız ama diğer destelerden de çok yardım alacağız elbette ki. Bakalım kartların gelişi nasıl olacak? Şimdi sonunuza bakacağız ya, aklındaki kişiyle sonun ne olacak? Belli ki bu bir geleceğe doğru gidiş, gidişat nasıl kapsamında olacağı için geleceğe uygun açılımlı kartlara, destelere başvurmak istedim. Bakalım neler çıkacak neler. Şimdi iyice bir konsantre olun aklınızdaki kişiye. Bakalım. Bu kişi sizinle ilgili bakalım niyetine, işte gelecekle ilgili ne düşünüyor? Rumi'den destek alacağız elbette ki gelecekle alakalı da en çok. Aklınızdaki kişiye odaklandınız mı? Tamam, o zaman hemen başlıyorum. Aklınızdaki kişiyle sonunuz ne olacak sevgili arkadaşlar? Şuraya bir tane kart koymak istedim. Şuraya da bir tane kart koymak istedim. Şimdi diğer destelere geçelim bakalım. Buraya da bir tane koymak istiyorum. Bir kart da buraya koyalım. Buna da bir tane kart alacağım.
Çok güzel. Bakın mutluluk geldi. Bu mutluluğu yakaladık. Hadi bakalım. Evet. Başka hangi desteden alsam diye bakıyorum. Pekala. Laro Tarot gelmedi. Peki. Emotions Tarot destesinden de alalım bakalım. Peki. Tamam. Şimdi 3 tane de Rumi'den destek alacağız. Sonunuzun ne olacağıyla alakalı bize kesin sonuçlar versin bakalım. Bunu kapalı koyuyorum. Bunu en son açacağız. Pekala. Şimdi sizin bu aklınızdaki kişiyle sonum ne olacak dediniz ya. Bir kere bu adamın dengeye gelmeye ihtiyacı var. Bu adam çok artist artist hareketler yapıyor. Veyahut da bu kadın çok artist hareketler yapıyor. Biraz paraya düşkünlüğü olabilir. Ailesinden parayla alakalı bir geliri olabilir. Ailesinden bir para alıyor olabilir. Uzun zamandır bu böyle. Fakat hani şunu söylemek istiyorum. Ailesinden bağımsız bir insan değil bu. Ailesine bağımlı bir insan. Yani belki bir işi yok ama ailesi ona hani bunun yokluğunu hissettirmiyor. Çalışmasına gerek yok diyor. Veyahut da bir aile şirketinde çalışıyor, aile işinde çalışıyor. Veyahut da bir işi var ama ailesinden de çok güzel para desteği var. Maddi. Her şey maddiyat bu insana göre gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Aranızda çok güzel bir ilişki başlamış. İlk başta tamam ama fakat bunu durdurma kararı almış. Hemen durmuş yani bir ilişkiye başlamışsınız tamam işte Ali ile Ayşe çıkmaya başladılar. Evet sevgililer. Evet sonra durmuş işler. Peki nedenmiş bir bakalım. Çünkü evlenmeyi düşünmüyor sevgili arkadaşlar şu anda anın enerjisiyle.
Bir de ben şeyi çok merak ettim. Bu artist artist hareketler de neyin nesi dedim. Bu adam bakın değneklerin değnek prensi geldi. Burada bu adam flörtöz, toy enerjilerde, kadınlara düşkün, ay onunla da çıkayım, bununla da çıkayım hesabı yapan, kendini biraz böyle yakışıklı veyahut da güzel zanneden kadınsa eğer kadın için dinliyorsanız. Kendini beğenmiş birisi sevgili arkadaşlar. Hava atmayı seven, bu arada da çok sabırsız bir insan. İşte sinirlenebilir her an. Ya böyle çok nasıl söyleyeyim, oturaklı bir adam değil veyahut da oturaklı bir kadın değil aklınızdaki kişiler. Çok böyle dış görünüşe önem veren bir insan. O kadar dış görünüşe önem veren bir insan ki yani böyle nasıl söyleyeyim, hani bayan olarak beni dinliyorsanız saçınızın fönü yoksa o gün veyahut da ojeniz çıkmışsa şöyle kenarından hemen ay bu ne falan diyecek bir tip yani. Ama dengeye gelecek. Hiç merak etmeyin. Ve sizin için çalışacak olarak görünüyor. Belki <laughs> inanmayacaksınız ama bakın işte tılsım sekizlisi. Eight of Pentacles. Evet, tılsım sekizlisi geldi. Güzel. Peki gelelim alt sıraya. Düzenlemeler yapmak gerekiyor dedi. Ay kehanetleri kartında son dördün olarak geldi. Yani artık gerçekten de hani bir şeylerin sonuna yaklaşıyorsunuz. Yani neticeye ulaşacaksınız sevgili arkadaşlar. Şimdi burada karşımızda evliliğe hazır olmayan, evlilikten kaçan, evlilik düşüncesi yüzünden ciddiyeti düşünmeyen bir adam veya bir kadın var. Ve diyor ki düzenlemeler yapmak gerekiyor dedi. Peki dedim ki bu düzenlemeler neyin nesi? Hangi konuda daha çok düzenlemeler yapılması gerekiyor? İstekleri konusunda, istekleriniz konusunda. Şimdi onun karşı taraftaki kişinin ilişki anlayışı nedir? Bir ilişkiden ne istiyor bu insan? Siz bir ilişkiden ne istiyorsunuz? Şimdi elbette ki hiç kimse ayrılmak için bir ilişkiye başlamaz. Hiç kimse boşanmak için evlenmez sevgili arkadaşlar. Ama bu insan, şimdi bu olgun bir insan düşüncesidir bu size söylediğim şey. Yani nedir? Birisiyle tanışırsın. Bir arkadaşlık dönemin olur. Sonra bir flört dönemin olur. Sonra karar verirsin evlenip evlenmeyeceğine. Böyle hemen böyle ilk buluşmada da gelinlik modeli bakmaya da gerek yok. Hani yani tabiri caizse artık. Yani şimdi bu zamanda bir de üstelik. Bir çay içmişsin hemen eve gidip de bir gelinlik modeli veya da çeyizi kontrol etmenin bir anlamı yok. Şimdi bu adam Alabildiğine kaçan bir adam. Bu adam evlilik mevlilik istemiyor sevgili arkadaşlar. Veyahut da bu kadın evlilik düşüncesi yok bu insanda. Çünkü aileye bağımlı olarak görünüyor ya da kendi ailesiyle olan yaşantısını sevmiş bu insan ve bu şekilde sürdürmek isteyen birisine benziyor. Ve şimdi burada diyor ki burada düzenlemeler yapmak gerekiyor denilen noktada sizin bu aşktan ne istediğiniz, onun bu aşktan ne istediği aynı masaya oturulup konuşulması gerekiyor. Şimdi bu adam derse ki ben evliliği düşünmüyorum. Siz de diyorsanız ki hayır ben evlilik istiyorum, ben ciddi adım istiyorum. O zaman ikinizin de bu masadan kalkması gerekiyor. Çünkü neden? O kadar zıt ki orta yolu bulamıyorsunuz. Orta yolu bulduğunuz anda zaten işler çok kolay gidecek. Mesela size der ki ya benim bir yerden beklediğim bir para var. Biz ilişkimize elbette ki devam edelim. Ben seni çok seviyorum. Ama şöyle şöyle bir sorunum var. Bunu halledeyim, bana biraz zaman ver. Ondan sonra ailemi getireyim, tanışalım falan. Ailelerimiz tanışsın, işler ciddiye binsin. Benim de niyetim evlenmek dese tamam yani. Ama bu adamın niyeti evlenmek değil sevgili arkadaşlar. Bu videoya denk gelenler için söylüyorum. Peki diyor ki geçmişten ders alın dedi. Bakın fil ruhu geldi. Filin ruhu geldi. Bilge bir ruhtur her zamanki gibi. Bütün hayvan ruhları zaten bilgedir. Geçmişten ders alın dedi. Peki almanız gereken ders ne veyahut da onun alması gereken ders ne? Siz daha iyi bilirsiniz. Çünkü kolektif olduğu için bakalım sizin için mi söyleyecek, onun için mi söyleyecek? Almanız gereken ders. Beyaz atlı prens geldi. Kupaların şövalyesi geldi. Yani bu adam ne diyor biliyor musunuz? Yani geçmişten almanız gereken ders. Birinin size böyle hoş adımlarla, eğer ki bir bayansanız, belirtmeyi unuttum çok pardon. Eğer ki bir bayansanız geçmişten almanız gereken ders, her size güzel tekliflerle gelen, sizin gözünüzü boyamaya gelen veyahut da çok böyle dış görünüşü güzel erkeklere kapılmayın diyor. Ağzı laf yapan erkeğe kapılmayın diyor. Hem dış görünüşü güzel hem konuşması böyle bıcır bıcır olan erkeğe çok da güvenmeyin diyor. Yani bu sizin geçmişinizde de olmuş zaten. Dış görünüşü çok yakışıklı olmuş, hali vakti yerinde, her şeyi dört dörtlük bir erkek gibi görünüyor. Fakat bundan ders almanız gerekiyor diyor. Yani elbette ki bir insanın güzelliğine veya yakışıklılığına kapılmış olabilirsiniz. Bunda abes bir şey yok yani. Normal bir şey ama eğer ki bu insan size acı çektiriyorsa veyahut da sizi oyalıyorsa veyahut da size hoşlanmadığınız duyguları yaşatıyorsa, hani sizi sizden çıkartıyorsa, bu insana da pek de bir şans vermenin de bir manası yok. Ya aklı başına gelir, sizi kazanır ya da bu insan kendi yoluna gider. Bu insan gider kendi yoluna. Sizlik bir şey yok çünkü. Bu insanın ciddiyeti yok her şeyden önce. Anın enerjisiyle ama gelecek enerjisinde Merak etmeyin ki dengeye geleceksiniz. Bakın Temperance kartı geldi. Temperance denge demektir. Muhakkak ki muhakkak dengeye gelecek bu adam. Ama şu anın enerjisinde ve çalışacak, ilişkiniz için emek sarf edecek. Hiç merak etmeyin. Ama şu anın enerjisinde bu adam ipe sapa gelmez. O kızla çıkayım, şu kıza bakayım. Aa, Instagram'dan şunu takip edeyim. Aa, işte yok Telegram'dan, yok TikTok'tan şuna bakayım filan. Aa, güzel kızmış. Aa, manken gibi kızmış filan. Aa, bunlar nedir böyle ya? Kaç yaşındaki bir erkek için bakıyoruz acaba buraya? Yani kolektifin enerjisi eğer ki 30 ve 30'un üstündeki bir erkek içinse gerçekten o erkek veya kadın çok vahim bir durumda. Siz değilsiniz. O vahim bir durumda. Peki. Geldik Oracle kartımıza. Bakın mutluluk kartı geldi. Şimdi geleceğe doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdi anın enerjisiyle duruma baktık. Yavaş yavaş geleceğe doğru gidiyoruz. Mutluluk kartı geldi mi? Geldi sevgili arkadaşlar. Çok güzel. Peki. Bir mezar kartı geldi Emotions destesinden. Sonra balık kartı ve hayat ağacı geldi. Şimdi bu insanın veyahut da sizin bitirmeniz gereken bir hayal alemi var. Hayal kurma, korku, tedirginlik. Bence bu siz değilsiniz. Bence bu karşınızdaki kişi, yani aklınızdaki kişi. Çünkü bu adam evlenmek istemiyor demiştik ya hani. Bakın bu üç kart geldi. Şimdi bu adam evlenme korkusu içerisinde olabilir. Bir korkusu olabilir. Hani evlilik korkusu içerisinde olabilir. Burada denge kartı geldiği için Kova burcu olabilme ihtimali çok yüksek. Şimdi Kova burcu kadını ve erkeği ilk önce arkadaşlığa çok önem verir. Arkadaşlık onun için çok önemli bir nasıl söyleyeyim, önemli bir şeydir diyeceğim, az kalacak. Bir ölçü mekanizması. Yani mesela zıt burcu Aslan burcudur ya Kova'nın. Aslan aşkı temsil eder. Yani aslan bir insanla anlaştığı zaman aşkı düşünebilir ama Kova burcu bir insanla anlaştığı zaman ilk önce aşkı düşünemez. Önce arkadaş olmayı düşünür. Kova burcu için arkadaşlık çok önemlidir. Belki de böyle bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Veyahut da siz Kova burcu olabilirsiniz. Pekala. O yüzden burada Kova burcunun sadece ve sadece Kova burcu bakın. Başka diğer burçları hiç söylemiyorum. Sadece Kova burcunun evlilik korkusu olabilir. Bu onlara astrolojik olarak zaten veriliyor. Bir de eğer ki aile yaşantısında kötü evlilikler gördüyse üstüne yani katmerli oluyor sevgili <laughs> arkadaşlar. O yüzden Bu işi bitirecek bu ama korkusunu bitirecek olarak görüyor. Şimdi mezar kartının yanında eğer güzel, olumlu bir kart olsaydı kötü olacaktı. Ama balık kartı geldi. Yani ne geldi? Korku ve tedirginlik, seçim yapmak zorunda kalmak, hayallere dalmak ve hayal kurmak konusunda bu korkularını bitirecek artık. Gelecek enerjisinde. Ve sonrasında ne olacak? Bakın hayat ağacı geldi. İşte ancak bu şekilde köklü ve sağlam ilişkiler kurabilir. Sağlık ve huzurlu bir dönemde ve temeli sağlam oluşturulmuş meselelerle hayatını devam ettirebilir sizinle olarak görünüyor. Öncelikle karşımızdaki kişinin ne olursa olsun korku ve tedirginliklerinden uzaklaşması gerekiyor. Özellikle de evlilikle alakalı. Evet. Ekstradan üstüne bir kart koymuştum. Bakalım neyi bitirmesi gerek, neyin bitmesi gerekiyor gelecek enerjilerde demiştik. Harekete geçme. Şimdi bu adam çok yolculuk yapıyor olabilir. Çok yerinde duramayan da bir insan olabilir. Burada da Yengeç Burcu'nun kartı geldi. Yengeci de veriyor burada. Yengeç ve Kova verdi. Özellikle. Burada bu adam çat orada, çat burada olabilir. Veyahut da il dışında işi olabilir. Veyahut da ülke dışında işi olabilir. Ya da şehir içinde çok yolculuk yapan bir insan olabilir. Yani ipe sapa <laughs> gelme. Bunu yakalayamazsınız böyle. Neredesin? Şuradayım. Yarım saat sonra baktınız o tarafa geçmiş. Sen ne yapıyorsun? Sen neredeydin? Nereye gittin yani? Hani ne oluyor? Hani mesela. İşte bunu böyle yakalayamayacağınız bir insan. Bu hali de bitecek. Artık sakinleşecek, dinginleşecek. Bitecek olan şey buymuş. Peki gelelim artık aklınızdaki kişiyle sonunuz ne olacak dediğimizde Rumi kartlarının ne söyleyeceği. Şimdi buradaki duruma göre güzel gelecek, aklı başına gelecek. Artık böyle oturaklı bir insan olmaya meyili olan bir insandan bahsediyor. Kadın veya erkek fark etmiyor bu karşımızdaki kişinin. Hadi bakalım ilk iki kartımızı açıyoruz. Keşiş geldi, İmparatoriçe geldi ve dünya geldi. Çok güzel geldi. Bir tane bile olumsuz bir şey yok. Gördünüz mü? Bu videoya denk gelenler gerçekten bence çok şanslı. Şu anda belki üzülüyor olabilirsiniz ama resmen karşınızdaki, aklınızdaki kişinin evlilik korkusundan dolayı şu anda bu durumdasınız. Yani hangi durum içerisindesiniz bilemiyorum. Belki iletişiminiz var, belki iletişiminiz yok. Belki az var, belki çok var ama ya da ilişki bir üst seviyeye atlayamıyordur. Böyle bir durumda olabilirsiniz. Fakat İmparatoriçe geldi ve dünya kartı geldi. Keşiş geldi 9 numarayla. Bilge kendine ait bir kandili olan kişidir. Burada her iki tarafta aydınlanacak. Ama şöyle aydınlanacak. Eğer ki bir erkek olarak beni dinliyorsanız bu videoyu, Sonumuz ne olacak dediyseniz siz aklınızdaki kadınla alakalı büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız ve onu başınızın tacı edeceksiniz ve dünyevi kısmetiniz olduğunu anlayacaksınız. Diğer kadınlardan farkını göreceksiniz. Hem de öyle bir fark göreceksiniz ki bu kadın bir imparatoriçe gibi kalbinizin sultanı olmaya devam edecek. Yani belki şu anda bu kadar yüceltmemiş olabilirsiniz ama gelecek enerjisine baktığımızda bu kadın sizin imparatoriçeniz olarak görünüyor. Aynı zamanda kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyor. Burada aklınızdaki dişil enerji hem belki bir şeyler olacak, kendi hayatında da bir yükselmeler yaşayacak. İşte işe girebilir veyahut da çalışıyorsa terfi alabilir veyahut da ne bileyim maddi veyahut da manevi bir bolluğa kavuşabilir bir anda. Kendisi de bir yükselecek. Sizin gözünüzde de apayrı bir yükselecek. Karakteri olsun, işte kültürü olsun, ondan sonra dış görünüşsel olarak olsun, ne olur aklınıza ne geliyorsa. Ve bu kişiyle dünya evine girme olasılığınızın çok yüksek olduğunu da söylüyor Rumi. Beni bir kadın olarak dinliyorsanız eğer, bu adam sizinle ilgili bir aydınlanma yaşayacak ama siz de sizin kıymetinizi anladığını anlayacaksınız. Çift taraflı bir aydınlanma söz konusu olacak ve çok hoşunuza gidecek. Bakın, kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyecek. Burada ne kadar güzel oturuyorsunuz. Tahtınızda bir imparatoriçesiniz, sizden daha yükseği yok. Bir zafer kazanmış edasıyla bilge bir oturuşunuz da var. Maddi manevi bolluk içine de gireceksiniz ve size ekstradan bir dünyevi kısmet var sevgili arkadaşlar. Ev olur, araba olur, para olur. Başka bir maddi bir gayrimenkul olabilir. Dediğim gibi bir para akışı olabilir. Aynı zamanda bu kişiyle de evlenebilme düşüncesine de daha çok gireceksiniz. Yani bu düşünce, hissiyat bu sizde çok oluşacak. Demek ki bu adam dengeye gelecek. Demek ki bu adam sizin için emek verecek. Evet, güzel geldi bence. Farklı bir şey gelebilirdi buradaki anlamından. Çünkü Rumi'nin ne söyleyeceğini bilmiyorduk. Açık koymadım, kapalı koydum. Gördünüz. Ama buradaki yorumu destekleyecek şekilde, hatta hatta çok güzel bir şekilde geldi. Bir tane bile olumsuz gelmedi, gördünüz. Evet, toparlayacak olursak aklınızdaki kişiyle sonunuz ne olacak adlı bölümde <laughs> gayet güzel şeyler olacak. Enerjiler güzel yönde ilerliyor. Sadece aklınızdaki kişinin evlilik korkusu var. Evlenmekten çok korktuğu için sizinle olan aşk meşk ilişkilerini arkadaşlığa dönüştürmüş olabilir. Böyle hani arkadaş gibi takılıyor olabilirsiniz. Ne olduğunuzu anlamıyor olabilirsiniz. Sadece ve sadece korkuyor sevgili arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.